Merhabalar, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Alper. Bu videoda 9.0.40 sürümüyle beraber desteklenen mamul parçalama işlemindeki bileşen maliyet yüzdesi özelliğinden bahsediyor olacağım. Mamul parçalama fişi sonucunda oluşan giriş hareketlerinin parçalanan mamulün maliyetinden ne kadarlık bir yüzdeyle pay alacağını belirleyebilmek amacıyla reçetedeki bileşenler bazında maliyet yüzdeleri tanımlanabilir. Bu yeni özellik kapsamında üretim parametreleri ekranına mamul parçalamada maliyet yüzdeleri kullanılsın şeklinde yeni bir parametre eklenmiştir. Bu parametre işaretlenerek reçete kaydı ekranında tanımlanan maliyet yüzdelerinin mamul parçalama işleminde ve yine benzer şekilde stok modülündeki maliyet oluşturma işleminde dikkate alınması sağlanabilir. Parametre aktif hale getirildikten sonra reçete kaydı ekranında mamul parçalama maliyet yüzdesini girebilmek amacıyla reçete bilgileri 2 sekmesine yeni bir alan eklendiği görülecektir. Burada maliyet yüzdelerini tanımlayabilmek bileşenler bazında mümkün olmaktadır. Bir reçetenin altındaki bileşenlerin toplam maliyet yüzdesinin %100'ü tamamlayacak şekilde tanımlanması gerekmektedir. Örneğin burada YM01'in mamul parçalama maliyet yüzdesi %40 iken ikinci bileşen olan YM03'ün de maliyet yüzdesinin %60 olması, toplamın %100'ü vermesi gerekmektedir. Bu konuyla ilgili ekranda gerekli kontroller bulunmaktadır. Bu şekilde mamul parçalama maliyet yüzdeleri tanımlandıktan sonra artık mamul parçalama işlemi yapılırken oluşan giriş hareketlerinin mamulün maliyetinden bu oranlar seviyesinde pay alması sağlanmaktadır. Bu özellik mamul parçalama ekranında tüm seviyeler parçalansın seçeneği işaretli olduğunda desteklenmektedir. Örneğin buradaki reçetemiz şu şekilde olduğunu düşünürsek MM01 şeklinde bir reçetemiz altında birebir oranında miktarlar olacak şekilde YM01 ve YM03, YM01'in altında da YM02 ve onların altında da ham maddeler bulunacak şekilde bir reçetemiz olduğunu düşünelim. Burada 50 adetlik, 100 adetlik mamulden parçalama yapıldığında tüm seviyeler parçalansın işaretli olduğu için ham maddelerden 100'er adetlik girişler oluşmaktadır.
Reçetelerde tanımladığım mamül parçalama maliyet yüzdeleri bazında bu giriş yapan hareketlerin maliyet fiyatlarının oluştuğu görülmektedir. Burada örneğin stok hareket kayıtlarından bakarsak ham madde 1 için maliyet fiyatı şu anda 14 lira olarak oluşmuş. Bizim parçaladığımız mamulün maliyeti 50 liraydı. Yani bu 50 liralık maliyetten bir 14 liralık pay alacak şekilde bir maliyet oluşmuş. Bu da tamamen reçete kaydı ekranında bizim tanımladığımız mamül parçalama maliyet yüzdeleri üzerinden hesaplanarak getirilmektedir. Teşekkürler.